Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allahu Teala'ya sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın adıyla duama başlarım. Allah'ım, bütün hamdü senalar alemlerin Rabbi olan sana aittir. Bütün salatu selam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun ehli beytine, el ve eshabına olsun. Allah'ım, beni tekliğinin denizinin derinliğine, birliğinin kabaran dalgalarına sok. Ferdaniyetinin, egemenliğinin, satvetinin kuvvetiyle beni güçlendir ki, rahmetinin genişliğinin fezasına yüzümde rahmetinin izinden kaynaklanan yakınlık yıldırımları parlayarak çıkayım. Heybetinle heybet kazanayım. Kuvvetinle kuvvetleneyim. İzzetinle galip geleyim. İnayetinle gözetleyeyim. Azametinle aziz olayım. Senin bana öğretmen ve beni tezkiyen ile ikrama nail olmuş üstün olayım. İzzet ve kabul hilatini üzerime giydir. Vuslat ve kavuşma yollarını bana kolaylaştır. Keramet ve vakar tacını başıma geçir. Dünya yurdunda ve sürekli kalış yurdunda benimle sevdiklerini kaynaştır. İsminin nurundan bana öyle bir satvet bahşet ki, kalpler ve ruhlar peşimden gelsin. Nefisler ve bedenler önümde boyun eğsin. Ey zorbaların önünde boyun eğdiği Allah'ım! Huzurunda kisraların eğildiği, ey dünya ve ahiret hükümdarı! Senden sadece sana sığınılır. Senden sadece senin ile kurtulunur. Yardım ancak sendendir. Sadece sana güvenilir. Hasetçilerin tuzağını benden uzaklaştır ve inatçıların kötülüklerinin karanlıklarını benden uzaklaştır. Ey kerem sahiplerinin en kerimi! Beni izzetinin gölgesinde himaye et, muhafaza et, koru. Allah'ım, senin rızanı elde etme hususunda zahirimi destekle. Senin fiillerinin yollarına muttali olmam için kalbimi ve sırrımı nurlandır.
Allah'ım, ey Rabbim, senden umduğunu bulmadan kapından nasıl alıkonabilirim? Oysa ben sana güvenerek kapına geldim. Senin kapında bağışından nasıl ümidimi kesebilirim ki? Benden sana dua etmemi isteyen sensin. İşte ben senin kulunum. Sana yöneldim, sana sığındım. Beni düşmanlarımdan uzak tut. Tıpkı doğu ile batıyı birbirinden uzaklaştırdığın gibi. Onların gözlerini al, ayaklarını kaydır. Kutsiyetinin nuruyla, ululuğunun celaliyle onları benden alıkoy. Çünkü görkemli nimetleri veren sensin, bağışlayan sensin, ikram eden sensin. Kutsiyetinin ve ululuğunun celaliyle beni koru. Bütün Müslümanları koru Allah'ım. Çünkü sen kendisinden başka ilah olmayansın. Sen birsin, ortağın yoktur. Ey daima diri, ey her şeye egemen olan Allah'ım! İrfan ve ilim sırlarının üzerindeki perdeyi kaldır. Allah'ım, kendim için yaptığım bu duaların tamamını Müslümanlar için de senden istiyorum. Bana verdiğin bütün nimetlerini diğer Müslümanlara da ver Allah'ım. Bu dualarımı bütün Müslümanlar için kabul etmeyeceksen de sana yalvarıyorum. En azından bu duayı dinleyen Müslüman kardeşlerimizin hakkında kabul eyle Allah'ım. Diğer Müslüman kardeşlerimizi de en azından bu duayı dinleyen Müslüman kardeşlerimizi de sıkıntılarından kurtarıver Allah'ım. Bütün hazineler senin elindedir. Bu duamı kabul etmek senin hazinenden hiçbir şey eksiltmez Allah'ım. Bu duamı sahibi zamanın yüzü suyu hürmetine, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetine kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, senin salat ve selamın Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ehli beytinin ve bütün eshabının üzerine olsun. Sen izzet sahibi Rab'sin. Kafirlerin, müşriklerin isnat etmekte oldukları vasıflardan yücesin, münezzehsin, uzaksın. Gönderilen bütün Resullere selam olsun. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamdolsun. Sana hamdolsun Allah'ım.
Allah'ım, sen her görünenin görünmezini kuşatan şahitsin. Her zahirin batınını bürüyensin. Bütün alınların secde ettiği, bütün yüzlerin döndüğü veçhinin nuru için, bütün gözlerin dikildiği nurun için senden beni sırf sana has olan yoluna iletmeni istiyorum. Bir hidayet ki beni senden başka her şeyden sana çevirsin. Ey tek olan Allah'ım, ey senden başka ilah olmayan Allah'ım, düşmanları kahretmek ve zalimleri ezmek senin şanındır. Kahır isimlerinin izzetinden bir yardım istiyorum ki, benim için kötülük dileyen herkesten beni korusun. Bu sayede kendi kendime yeteyim, zorbalara güç yetireyim, zalimlerin köklerini kazıyayım. Beni nefsime öyle malik kıl ki, beni her türlü kötü ahlaktan arındırsın, temizlesin. Beni sana hidayet ettir. Ey hidayet eden Allah'ım, ki her şeyin dönüşü sanadır. Sen her şeyi kuşatmışsın. O kulları üzerinde kahredici güce sahiptir. O, yani sen hikmet sahibisin. Her şeyden haberdarsın. Allah'ım, sen her nefisten öncesin, kadimsin, her anlama ve hisse hakimsin. Takdir ettin, takdir edensin. Sonra kahredici gücünle hakim olansın. Bildin ve takdir ettin. Kudret ve kahredicilik senindir. Yaratma ve emir yetkisi senin elindedir. Sen her şeyle berabersin. Yakınlığın yakını Mevlasın. İhate ederek onu idare eden ve hidayet ettirensin. Allah'ım, senin kahır isimlerinden yardım istiyorum ki kalbi ve bedeni kuvvetler onunla güçlensin. Ta ki benimle karşılaşan her kalp sahibi yenik ve mağlup olarak gerisin geri gitsin. Allah'ım, senden konuşan bir lisan, doğru söz yaraşır bir anlayış, üstün bir sır, hakikate yatkın bir kalp, Düşünen bir akıl, gören bir fikir, yerinde durmayan bir şevk, kurcalayan bir merak, yakıcı bir özlem istiyorum. Muktedir bir el, ezici bir kuvvet, mutmain bir nefis, sana itaat hususunda uysal organlar bahşet bana. Sana gelmek için beni kutsa, temizle. Sana yönelmekle beni rızıklandır. Allah'ım, bana öyle bir kalp bahşet ki, onunla muhtaç olarak sana yöneleyim. Muhtaçlık ona öncülük etsin, özlem onu sürsün, iştiyak yoldaşı olsun, korku azığı olsun, yerinde durmayan bir tereddüt arkadaşı olsun. Umutlarıma yakınlık ve dualarım kabul olsun. Yönelenlerin yakınlığı senin katındadır. İsteyenlerin arzularının sonu sendedir. Ancak sen kabul edersin. Allah'ım, üzerime sekine ve vakar indir. Büyüklenmekten, kibirlenmekten beni uzak tut. Yönelmiş olarak kabul makamına beni yerleştir. Sözüme icabetle, duama icabetle karşılık ver Allah'ım. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, beni ariflerin yakınlığıyla kendine yakın kıl. Tabiat bağlarından beni temizle. Temizlenenlerden olmam için bana hidayeti hakikiyle hidayet ver. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehli beytine ve bütün ashabına salatu selam eyle. Alemlerin Rabbi olan Allah'ıma hamdolsun. Allah'ım, benim dualarımı kabul etmeni istediğim gibi bütün Müslümanların dualarını da kabul etmeni istiyorum. Allah'ım, benim ve bütün Müslümanların üzerindeki her türlü maddi ve manevi sıkıntıları kaldırıver. Düşmanları bizlerden uzak tutuver. Dünyada ve ahirette iman, sıhhat, afiyet, saadet ve selamet ihsan eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Allahu Teala indinde makbul eylesin. Muhterem din kardeşlerim, abone olmadıysanız abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve başkalarına tavsiye ederek sevaba girmenizi tavsiye ederim. Ara sıra şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Yine imkanı olan Müslüman kardeşlerimiz yoruma kısa da olsa dua yazsınlar. Çünkü kimin duasının kabul olunacağı belli olmaz. Birisi duanıza amin yazar veyahut da amin yazmasa bile kalbiyle amin der ise Allahu Teala belki de onun amin demesiyle senin de onun da duası kabul olunacak. Bunu kimse bilemez. Bazı Müslüman kardeşlerimiz bizden dua istiyorlar. Bizzat duayı yazmamızı istiyorlar. Bu mümkün değildir. Ancak mesajlarına kalp işareti koyuyoruz ve kalben duamızı o an yapıyoruz. Bize dua yazmıyor, hoca dua yazmıyor yorumlarımıza diye darılmayınız. Kalp işareti koymamız duanızın yapıldığına işarettir. Allahu Teala bütün Müslümanların hususiyle abone olup videolarımızı beğenen ve başkalarına tavsiye eden Müslüman kardeşlerimizin dualarını kabul eyleyiversin. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.